Çocuklarda egzamayı tedavi etmek için önce her zaman olduğu gibi neyin egzama yaptığını bulmamız gerekir. Dokunan bir besinse ya da bir kimyasalsa, bir kremse, bir ıslak bezse bunu bilmemiz gerekir ki, bilmemiz, bulmamız gerekir ki önce bunu o çocuktan uzak tutalım. Ondan sonra da egzamayı uygun bir şekilde tedavi edelim. Nedeni belirledikten sonra nedeni uzaklaştırmak gerekir. Ee, ama e, bazen bu tek başına yetmez tedavide, ekstra şeylere ihtiyaç vardır. Çocukluk çağı egzamasında cildin çok kuru olduğu bir durum vardır. Cilt kurudur ve nemini e, tutamama gibi bir durum vardır. Yani cildi ne kadar nemlendirirseniz nemlendirin, cilt gene de kuruma eğilimindedir. Dolayısıyla cildin nem, nemli bir şekilde tutulması egzamanın çok önemli bir tedavisini oluşturur. Cildi nem, nemlendirirken gene içinde mümkün olduğu kadar kimyasal maddesi olmayan, mümkün olduğu kadar saf ve organik olan ürünleri seçmek gerekir. E, nemlendirme işinin yanı sıra cildin maruz kaldığı kıyafetlerin de önemi vardır. Burada mümkün olduğu kadar yüzde yüz pamuklu, mümkünse organik pamuklu kıyafetleri seçmek gerekir. Yünler, sentetikler, naylonlar bunlar egzama için kötü şeylerdir, artırıcı şeylerdir. Bunlardan çocuğu uzak tutmak gerekir. Ee, ve gene egzamanın seviyesinin yüksekliğine göre hem ağızdan bazı alerjiyi, egzamayı yatıştıracak ilaçları, şurupları vermek gerekebilir. Hem de egzamalı bölgelere e, içinde kortikosteroid, kortizon bulunan bazı preparatları uygulamamız gerekebilir. Ama egzamanın esas tedavisi hiçbir zaman kortizon, sadece cilde sürülen kortizon tedavisi değildir. Ailelerle ilgili bizim çok gözlemlediğimiz böyle bir durum var. Genelde bir kremi alıyorlar, yazılmış bir kremi sürekli kendi kafalarına göre kullanıp kullanıp duruyorlar. Bu çok yanlış bir şey. E, kremin sürekli kullanılması doğru değildir. E, bir doktor kontrolünde gerektiği zaman sürülmesi gerekir. E, bu da e, çok önemlidir çünkü kortizonun fazlalığı her zaman için zararlıdır. Yani gerektiği zaman kullanacağız ama gerekmiyorsa ya da asıl nedeni bulmadığımız bir egzamanın tedavisini kortizonla yapamayız.